Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size daha geçen hafta başımdan geçen ilginç, tuhaf bir olaydan bahsedeceğim. Şimdi ben geçen hafta internet sitesinden İstanbul civarında satılık daire ilanlarına bir göz atarken gözüme çok hesaplı bir daire çıktı. Bu da Pendik civarında. Mehmet Akif metro durağına çok yakın, lokasyonu çok iyi. Devlet Hastanesi'ne çok yakın, Pendik Devlet Hastanesi'ne çok yakın. Ve dairenin özellikleri de 2+1, pardon 1+1, işte ayrı mutfağı olan, banyosu, tuvaleti bir arada ve ayrıyetten işte bir balkonu olan bir daire. Yani bu daire yaklaşık yani 45-50 yıllık civarında var. Artı eski bina tabii. 3 kat üzerine kurulmuş bir bina. O şekilde ilan vermişler ve sahibinden olarak ben bunu arattığımda o şekilde ilan çıktı. Fakat daha sonra aradığımda telefonu emlakçı bir bayan çıktı. Şimdi ben bu bayanla daire hakkında görüştüm. Bayan hatta çok yoğun talep var şu an dedi. Ben dedi şehir dışındayım dedi. Durmadan telefonlarım çalıyor dedi. Eğer dedi dilerseniz cumartesi günü randevu vereyim gelin dedi. Tamam dedim. Cumartesi günü randevu oluşturdu. Beni 3. sıraya aldı bayan. Saat dedi 8.30-9 civarı orada olursanız dedi size de yardımcı oluruz dedi. Ben de tamam dedim. O şekilde anlaştık, konuştuk. Ve bu arada bu daire için 20 bin lira komisyon talep ettiğini söylediler bana emlakçı bayan. Ben de tamam dedim. Randevuleştik, işte telefonu kapattık. Ondan sonra cumartesiden bir iki gün önce Perşembe'de Cuma günü ben kendisine WhatsApp'tan mesaj çektim. Dedim ki ben dedim size dedim yani 20 değil 25 bin lira komisyon vereyim. Siz dedim yani bana öncelik tanıyın. Tamam dedi, ben dedi bir eşimle görüşeyim. Benim eşim de bu işi yapıyor dedi. Yani etik olur mu bilemem dedi. Yine size dönüş sağlarım dedi. Cuma akşamı geç saatlerde benim telefonum çaldı. Emlakçı bayan beni aradı. Dedi ki biz size öncelik vermemiz için dedi bize dedi bu daire için komisyon yani bir peşinat yatırmanız lazım dedi. Dedim ki ben daha şu an hani daireyi görmedim. Yani ve sizi de görmedim, sizi tanımıyorum. Dedim yani nasıl olabilir, nasıl yapabiliriz dedim yani bu saatte nasıl vereceğim gibilerinden konuştum. O da tamam o zaman dedi, yani öncelik tanınmayız dedi. 3. sırada gelirsiniz dedi. Tamam dedim ben de. Neyse cumartesi günü oldu. Ben sabah erkenden kalktım. Kendim Beylikdüzü'nde oturuyorum. Oradan kalktım. Benim Pendik'e gitmem yine 8.30-9'u buldu. Yani saat 6 gibi işte 6.30 7'ye geliyordu sanırım. Çıktım. 8.30-9 arası orada oldum. Beni Mehmet Akif metro durağı var. Orada karşıladılar. Oradan aldılar. Almadan önce bir sözleşme imza atıyorlar. İşte bizden başkasından alırsanız sizi mahkemeye veririz. Bu şartlar altında işte bize tekrar komisyon ödemek zorunda kalırsınız gibilerinden bir sözleşme imzaladılar. İmzalattılar daha doğrusu. Ondan sonra baktım oraya gelen giden oldu yani. Benim işte önümde bir iki kişi daha vardı. Benim arkamdan sonra birkaç kişi daha geldi vesaire falan filan. Daire zaten çok yakın metro durağına. Neyse biz daireyi görmeye gittik. Bina çok eski bir bina. İşte 3 katlı. Ön tarafta 2+1 daireler var. Arka tarafta da yani sonradan yapılmış bir bina gibi sanki arkası böyle 1+1 daireler var. Arka tarafında da. 1+1 daire, ortasında bir tane ayrı mutfağı var. İşte dediğim gibi bir banyosu, tuvalet aynı. Arka tarafta da yine bir balkonu var. Yani arka tarafa bakıyor daire. Neyse gelen giden oldu vesaire falan filan. İşte kimisi beğenmedi. İşte kimisi çok eski dedi. Biz belediye araştırdık dedi. Bu dedi sıkıntılı, sorunlu işte bina falan filan vesaire falan. Şimdi şöyle izah edeyim. Tabii toprak tapulu alıyoruz. Yani bunun kat mülkiyeti falan yok. O şekilde daire alacağız. 10 metrekare yani o daire alan kişiye hisse olarak topraktan 10 metrekare daire kalıyor, şey kalıyor. Arsa payı kalıyor. Arsanın tamamı da 240 metrekare civarı olması lazım. Şimdi şöyle bir tezatlık var. Toplam 240 metrekare arsa, 6 tane daire var ve oradan bir daire alanı, yani 1+1 daire alanı 10 metrekare arsa payı düşüyor. Şimdi burada bir tuhaflık var. Yani ben bunu araştırdım. Dedim yani bu dedim nasıl oluyor dedim. Dedi ki bu hissedarları daha fazla, yani toprakta hissedar sayısı dedi 6 hisseden daha fazla dediler bana. Dedim kaç kişi peki daha fazla? Onu bilemiyoruz filan dediler. Dedim yani belediyeden araştıralım bir soralım filan dedim. İşte emlakçı bayanın eşiyle konuşuyorum ben. Diyor ki onu diyor işte size diyor pek bilgi vermezler, özel hayatın gizliliğine giriyor falan filan. Dedim ne alakası var yani özel hayatın gizliliğine dedim, yani biz eğer bir yer alacaksak şayet yani bunu bilmemiz hakkımız, yani bu toprakta kaç hissedar var. Ona göre yani bizim hesabımıza geri sağlayacağız. Siz işte dedi hani sizin hakkınıza düşen 10 metrekare onunla ilgilenin dediler bana. Hani işin aslı burada bir gizlilik var. Yani işte açığa çıkmasın, bilinmesin gibilerinden akıl sıra bir iş yürütecekler. Neyse Bu arada işte benim yanımda bir adam daha var. O da Pendik civarında oturuyormuş. Esnafmış kendisi. O da benimle beraber işte biraz muhabbet etti, konuştuk vesaire orada ayaküstü. Tabi bu arada daireyi gelmeye, görmeye gidenler oluyor vesaire. Yani tabi bu anlattığım aşağı yukarı 5-6 kişi yani toplam. Çok öyle fazla da fazla bir sayı değil de. Şimdi bir de şöyle bir şey var. İçeride bir tane kiracı var. Kiracı daireyi görmeye gelenleri içeriye sokmuyor. Yani ben diyor içeri sokmam diyor. Kapıdan bakabilirsiniz diyor. Biz kapıdan kafamızı uzatıyoruz. Zaten şöyle baktığımız zaman dairenin işte zaten önünde bir mutfak var. Sağında solunda birer tane oda var. Tabii odayı tam olarak göremiyorsun içini ama bir de yine sağ tarafta bir tane banyo var. Anca yarım yamalak görmeye çalışıyorsun. Öyle söyleyeyim. Neyse. Aradan bir süre geçti. İşte gelenler giden oldu vesaire. Daire görenler işte anlaşacak gibi olanlar orada kaldı. Beğenmeyenler tekrar geri gitti filan. Biz orada işte iki arkadaş kaldık. O Pendik civarında oturan arkadaş. Bir de bir yerden gelen bir anne kız vardı. Onlar kaldı. Neyse biz emlakçı aldı. Dedi ki şurada dedi bir kafe var. Orada oturalım konuşalım dedi. Ona göre anlaşırsak yani uzlaşırsak daire satarız dediler. Neyse bizi aldılar. Oraya götürdüler. Şimdi emlakçı kadın ilk etapta anneyle kızı aldı. Ayrı ayrı konuşuyorlar tabii. Onlarla biraz konuştu. Sonra benim yanıma geldi. Dedi ki Selman Bey dedi biz dedi yani içerideki anneyle kız dedi bunlar dedi daire almaya niyetli ve dedi bana dedi 40 bin lira komisyon teklif ettiler dedi. Siz dedi ne düşünüyorsunuz dedi. Dedim yani ben bir şey düşünmüyorum. Ben dedim yani dediğim gibi yani eğer dedim siz dedim yardımcı olsanız dedim. Hani ben dedim size en fazla 25 bin lira komisyon verebilirim ve kredi de alacağım. Dedim zaten dedim yani bu kadar bir param yok. İşte yarısını kredi çekeceğim vesaire. O şekilde alacağım dedim. Dedi peki biraz dedi yani hani bunu dedi 20 değil de dedi pardon 25 değil de 30 yapsak dedi. Yine dedi hani ben sizi de şey yapmayayım elemeyeyim dedi. Çünkü daha şu an netleşen bir şey yok ortada dedi. Dedim yok mu dedim maalesef dedim. İşte tamam o zaman 25'te anlaşalım yine dedi. Ben size de dönüşte alırım dedi. Eğer almazlarsa vesaire falan filan. Yani şimdi onlar 40 bin lira teklif ediyor. Hani emlakçı kadın diyor ki yani sen diyor hani daha üstüne çıkabilir misin? Diyor. Çıkarsan sana satayım daireyi diyor. Yani ne kadar biz çok para alırsak hani o kadar işte öncelik tanıyacağımız kişi sen olursun. Yani açıkçası bu şekilde konuşuyor. Neyse Tamam dedim ben de. O şimdi benim yanımda Pendik civarında oturan o arkadaşla beraber biz oradan kalktık. Dedim ki arkadaşım gel şuraya biraz oturalım konuşalım. Hani orada yakında bir park vardı. Dedim yani nedir durum? Ne yaptık, ne ettik gibilerinden. Neyse oturduk. Bana arkadaşın dediği şu. Dedi ki abi dedi biz dedi burada dedi bizim dedi çok yakın bir yerde dedi. Yani bu eve dedi. Tabii farklı bir mahalle ama dedi. Hani bu mahalle gerçi daha iyi, daha düzgün dedi. Ama dedi bu mahalleye çok yakın dedi. 200 metrekare bir binamız var dedi. Yani 200 metrekare arsa üzerine kurulu bir binamız var. 3 katlı yine dedi. Ve bizim yanımızda yine akrabalarımızın olduğu bir bina daha var dedi. O da 200 metrekare civarı toplam dedi. 400 metrekare burası dedi yer dedi. Ve dedi eski bina tabii dedi. Biz dedi buraya dedi emlakçıya dedi vermek istiyoruz dedi. Pardon emlakçıya değil müteahhite dedi yani yeni bina versin diye bize dedi. Ve dedi toplam dedi 400 metrekare arsa içinde 6 6 12 tane daire var dedi. Bu arsanın üzerinde dedi. Ve dedi bize dedi müteahhitin verdiği dedi 3 tane daire dedi. Buraya dedi şayet alan bir kişi dedi. Hani şu anda bu haliyle eğer kalsa dedi sorun yok dedi. Çünkü dedi 1+1 yani bu daireyi şu an kiraya versen dedi en az dedi alacağım para 5000 lira dedi. Hani 500 lira veriyorsun 5000 lira kira alıyorsun. Hani mantıklı güzel ama dedi yıkılırsa burası dedi şayet ki zaten yıkılacak. Yani bina dedi çok, çok eski bina yıkılacak. Yıkıldığı zaman dedi hani senin dedi işin çok zorlaşıyor burada dedi. Bu arada ben bir şey atladım. Onu da size şey yapayım söyleyeyim. Orada ben emlakçı kadınla konuşurken dedim ki benim dedim kafama takılan bir şey var. Dedim burada dedim hissedar sayısı kaç dedim. Bana orada kadının dediği 15 tane hissedar var dedi. Toplam. Yani orada daire sahibi 6 kişi var. Öyle söyleyeyim. 6 tane daire var. 6 daire kaç oluyor? 6, 6, 12, 7, 8, 9. 9 tane daha hissedar. Yani 9 hissedar ortada yok. Öyle söyleyeyim. Hani toprakta ama hakkı var. Toprakta hakkı var. Yani yıkıldığı zaman senin orada bir daire alman, müteahhitle anlaşman çok zor. Anlatsan bile yani belki gidip o parayla yeni bir daire alsan müteahhite vereceğin parayla daha iyi, öyle söyleyeyim. Çünkü hissedar çok. Yani şöyle olsa olur. Yani şu haliyle atıyorum 240 metrekare yer 6 tane daire var. 6 hissedar olsa yine alınır. Ama öyle bir pozisyon da yok ortada.
Yani böyle karma karışık bir durum. Tabii eskiden alınmış, bundan 50 sene önce işte köyden, kasabadan gelen kişiler, dedeleri, babaları yerleri almışlar. Bir aile binası kurmuşlar. Daha sonra ölenler olmuş. İşte miras kalmış vesaire falan filan derken o şekilde 15 tane hissedar var toprakta. Zamanında yapılan dairelerde işte bir şekilde alınmış, satılmış bir şeyler olmuş. Yani çok çetrefilli, çok sıkıntılı iş. Neyse o şekilde konuştuk arkadaşlar. Daha sonra işte vedalaştık filan derken ben tekrardan bir dahaki hafta yine ilan sitelerine bir göz atarken yine bu daire benim gözüme önüne çarptı. Ve yine bu sefer bayanın kendi ismi, yani emlakçı kendi ismini koymuş oraya. Sahibinden satılık diye bu sefer 650 bin lira civarında bir fiyat koymuş daireye. Yani diyeceğim arkadaşlar, yani benim başıma böyle bir iş geldi. Eğer ben bunu araştırmadan, yani kör kütük işte bir daire alıyorum diye şayet gözümü karartıp işte ucuz bir daire, yeri konum mevkim güzel diye bir daire alsaydım başıma ileride büyük sıkıntılar gelecekti. Ve iyi ki almamışım, iyi ki araştırmışım diyorum. Ve siz de şayet eğer başınıza böyle çetrefilli sıkıntılı işler gelmemesini istiyorsanız muhakkak toprak tapulu değil de kat mülkiyetli en azından daireler almaya çalışın. Tabii eski bina bulup, yani eski daire bulup da kat mülkiyetli daire bulmak biraz zor. Genelde eski binalar toprak tapuludur. Kat mülkiyeti yoktur. Bu sebepten dolayı yine eski de olsa kat mülkiyeti çıkmış daireler alın. Arsa payınızı ölçtürün. Yani tapuda zaten yazar o ne kadar olduğu. Muhakkak arsa payınız yüksek olsun ki orada yarın öbür gün müteahhitle anlaştığınız zaman sizin ödediğiniz para cüzi olur. Daha az olur. O bakımdan arsa payı da çok önemli. Umarım yararlı bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.